Herkese merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz kanalıma. Yeniden sizlerleyim. Bugün değişik bir video çekmek istedim sizler için. Şimdi eminim ki hepimizin aklında, aklını kurcalayan, sürekli düşündüğümüz sorular vardır. İşte şu şöyle mi olmalı, bu böyle mi olmalı, bu böyle mi, şu şöyle mi, benim hakkımda hayırlısı hangisi, ne gibi. Aklınızda herhangi bir soru olabilir. Maddi, manevi, aşkla alakalı olabilir. Önceden sizin için niyet ederek 1, 2, 3, 4, 5 tane kart seçtim. Daha doğrusu 10 tane kart seçtim. Bir adet enerji kartı, bir adet de tarot melek kartı seçtim. Biri seçenler için odaklanarak, 2'yi, 3'ü, 4'ü ve 5'i seçenler için odaklanarak seçtim. Şimdi iyice videoyu durdurup destelere odaklanın arkadaşlar. Sorunuzun cevabı mutlaka orada. Eğer duymasını bilirseniz evren size mesaj verir arkadaşlar her zaman. <coughs> Pardon. O yüzden bir tane desteğe odaklanın bakalım. Bir tane sayı tutun. Hangi sayı sizi kendine çekiyor? Daha sonrasında ben sizin için başka melek kartlarından da birer tane seçeceğim. Bunu video esnasında seçeceğim. Şimdi biri seçen arkadaşlarım için, biri seçenler için bakalım neler çıkmış. Şu anki durumunuz ne ve size ne söylüyor kartlarım? Şöyle tutacağım. Şimdi arkadaşlar biri seçenler. Eğer şu anda bayan olan taraf sizseniz düşünen kadın çıktı. Aklınıza taktığınız, kafanızı karıştıran bir şey olabilir. Sürekli düşündüğünüz biri olabilir. Kafanızı karıştıran bir durum olabilir. Belki bu aşkla da alakalı olabilir, işle de alakalı olabilir. Herhangi bir aile hayatıyla ilgili bir konuda bir sıkıntınız var ve kara kara ne yapacağım diye düşünüyorsunuz. Bayan olan taraf sizseniz eğer, ondan bahsediyorum. Size burada melek tarot kartımın mesajı bir şeyleri burada okuyayım önce. Mutlu zamanlar, olumlu, iyimser ve uzun vadeli planlar yap, doğru yoldasın. Yıldız kartı çıktı, çok güzel. Diyor ki mutlu zamanlar geçireceksin. Olumlu ve iyimser düşün, iyimser bak. Çok kafana bir şeyleri takma. Doğru planlar yaparsan doğru yoldasın. İstediğine kavuşacaksın diyor. Bir konuda bu iş hayatıyla ilgili olabilir, aşk hayatıyla dediğim gibi herhangi bir sıkıntınız varsa, sormak istediğiniz bir şey varsa melek kartının size mesajı bu. Mesajı aldınız diye düşünüyorum. Eğer erkek olan taraf sizseniz de sizi düşünen birisinin olduğunu gösteriyor. Sizi düşünen kişiyle alakalı da mutlu zamanlar geçireceğinizi, eğer güzel, olumlu düşünürseniz, Doğru yolda olduğunuzu, mesela aşıksınız birisine, size karşı duygularının boş olmadığını gösteriyor ve doğru plan yaparsan, doğru zamanda adım atarsan olumlu bir cevap alacaksın diyor. Eğer platonikse aşkınız veya işte ayrıysanız. Çok olumlu çıktı biri seçenler için. Melek kartının, melek tarot kartının ve enerji kartının mesajı bu oldu. Şimdi birazdan bir numarayı seçenler için bir kart daha seçeceğim. Önce 2, 3, 4, 5 ile devam edeceğim. Sonra biri seçenler için bir tane daha kart seçeceğim arkadaşlar. 2'yi seçenler için mesaj neymiş? Siz şu anda maddi açıdan sıkıntı çekiyorsunuz sanırım. Değer kapısı çıkmış. Veya böyle bir düşünceniz olabilir. Para biriktirme düşüncesi ya da işte maddi zorluk çekiyorum, ne yapmalıyım gibi bir düşünceniz olabilir. Bu konuda da size işler yoluna giriyor, zor bir durumun sonu diyor. Hava altılısı çıkmış. Seyahate çıkabilirsiniz diyor. Şimdi eğer bir konuda maddi zorluk çekiyorsanız bunu dikkate alın derim. Bolluk bereket yağacak, kısa zaman içinde işler yoluna girecek. Hiç kafanıza takmayın. Hatta bununla, bu kazandığınız paralarla bir seyahate çıkabilirsiniz diyor size kartlarım. Birazdan 2'yi seçenler için de kart seçeceğim. 3'ü seçenler. <clears throat> Kararsızlık çark. Şimdi 3'ü seçenler için şu anki durumunuzda kararsızlık çıkmış. Bir konuda kararsız kalmışsınız. O yolu mu seçsem, bu yolu mu seçsem, o mu benim için daha hayırlı, bu taraf mı benim için daha hayırlı diye bir düşünceniz var. Bu herhangi bir konuda olabilir. Siz kendi hayatınıza göre almanız gereken mesajı alın arkadaşlar. Melek tarot kartım diyor ki, olumlu bir değişiklik zamanı, bir durum aniden ilerlemeye başlıyor. Şans senden yana. Bu konuda kararsız kaldığınız konuyla alakalı artık bir yolu seçmeniz gerektiğini söylüyor. Çok fazla kararsız kalmayın. Bir yolu seçin. Yol, seçtiğiniz yol neresi, hangi taraf olursa olsun olumlu bir değişiklik olacak sizin için diyor. Ama yeter ki harekete geç diyor. Harekete geçerseniz karamsarlık ve kararsızlık durumundan kurtulursanız olumlu bir değişiklik yaşayacağınızı, hatta bunun aniden olacağını, aniden ilerlemeye başlayacağınızı söylüyor. Şans senden yana diyor. Lütfen kararsız olma diyor. Birazdan üçüncü desteği seçenler için kart seçeceğim. Kırık kalp, su ikilisi. Dördü seçen arkadaşlarım için yorumluyorum. Şu anki durumunuzda kalbiniz çok kırılmış birisinden yana, özellikle aşk hayatınızda olabilir. Belki arkadaşlarınız da, belki eşiniz, belki arkadaşlarınız da olabilir bu kişi. Kardeşiniz olabilir, anneniz, babanız olabilir. Birisi sizin kalbinizi fena kırmış. Şu anda gözyaşı döküyorsunuz, kalbiniz acıyor, mutsuzsunuz. Şu an mutsuzsunuz. Bu videoyu izleyenler, dördü seçenler bu durumdaysa dikkate alsın. Size melek tarot kartının mesajı da diyor ki, su ikilisi çıkmış.
Samimileşen bir ilişki, affedicilik, bir uzlaşmazlığın olumlu çözümü. Bir konuda kalbiniz kırılmış ama siz o kişiyle yeniden barışacaksınız. O sizin gönlünüzü alacak, samimileşeceksiniz, yeniden affedeceksiniz. Affetmelisiniz. Affederseniz iyileşecek diyor. O da sizin kalbinizi kırmak istemedi belki. Bir şekilde size adım atacak. Çünkü su ikilisi karşılaşma, barışma anlamına geliyor. Tarotta da aynı anlama geliyor. Bir uzlaşmazlığın olumlu çözümü. Barışacağınızı söylüyor arkadaşlar o kişiyle. Bu kişi herhangi biri olabilir. Dördü seçenler. Birazdan sizin için de kart yeniden seçeceğim. Oo, en güzeli 5 çıkmış. 5'i seçen arkadaşlarım için kalp tutan erkek çıkmış. Şu anda bu kişi siz olabilirsiniz. Birisine aşık olabilirsiniz. Bir teklifle gitmek istiyor olabilirsiniz. Erkek olan taraf sizseniz bir teklifle gitmeyi düşünüyorsunuz birisine. Tarot melek kartımda diyor ki su şövalyesi, duygusal, romantik, meraklı, düşünceye dalmış. Özellikle su grubundan bir erkekseniz. Yengeç olabilir, akrep olabilir, balık olabilir. Siz bu kişiyseniz aşık olma ya da evlenme teklifi. Bu teklifi yapın diyor. Duyguları dengeleme ihtiyacı, sosyal bir etkinlik daveti. O kişiyi yemeğe mi çıkarmak istiyorsunuz, teklif mi etmek istiyorsunuz? Belki barışma teklif etmek istiyorsunuz, belki aşk teklif etmek istiyorsunuz, belki evlilik. Harekete geçeceksiniz ve geçmelisiniz diyor Melek Tarot kartım. Eğer bayan olan taraf sizseniz de böyle bir erkekten, özellikle su grubundan, dediğim gibi yengeç, akrep, balık burcundan bir erkekten teklif alabilirsiniz. Düşündüğünüz kişi veya aklınızdaki soru bununla alakalıysa ondan bir teklif alabilirsiniz. Kabul edin diyor kartlar, çocuklar diyorum arkadaşlar. Şimdi bir de bu video esnasında kart seçmek istedim. Şimdi biri seçen arkadaşlarım aklınızdan bu konuyla ilgili bir soru geçirin. Ne çıkmıştı? Düşünen kadın çıkmıştı. Bununla ilgili bir soru geçirin tekrar. Sizin için, biri seçenler için bakın bir tane daha kart seçtim. Etrafını güzelleştir ve güzelliğin hayatının her alanına yansımasını izle. Düşündüğünüz, sürekli düşündüğünüz çıkmıştı veya sizi düşünen bir kadın çıkmıştı burada. Bayan olan taraf sizseniz ona göre dikkate alırsınız. Erkek olan taraf sizseniz ona göre dikkate alırsınız. Ama bu durumun olumlu sonuçlanacağını söylemişti. Burada da aynı şey çıktı. Hayatının her alanına güzellikler geliyor. Boşuna kara kara düşünme diyor. <clears throat> İkiyi seçenler. Aklınızdan bir soru geçirin şu anda. <clears throat> Bu maddi anlamda bir şeydi. Maddi anlamda bir düşünceydi. Yani onu seçenler, maddiyatla ilgili düşünenler bir soru sorsunlar.
Sessiz ol. Bazen susmak en iyi cevaptır. Zihnini susturduğunda meleklerin sevgisini duyabilirsin. Diyor ki çocuklar, bu konu hakkında çok kafanızı yoruyorsunuz. Beyniniz, zihniniz size sürekli bu işi yapamayacağınızı, başarılı olamayacağınızı, para biriktiremeyeceğinizi, ne bileyim belki ev almak istiyorsunuz, alamayacaksın diyor zihniniz. Belki istediğiniz bir şeye kavuşamayacağınızı düşünüyorsunuz. Sessiz ol diyor. Zihnini sustur. Çünkü bu güzellikler sana geliyor. Az kaldı. Sadece biraz zaman. Üçü seçen arkadaşlarım. Bir daha soru sorsunlar. Bir tane daha kart seçeceğim. Akışta ol. Ne çıkmıştı? Kararsızlık çıkmıştı. Olumlu bir değişiklik olacağı çıkmıştı. Şimdi akışta ol çıktı. Bırak seni gideceğin yere akış götürsün. Direnmek seni zorlar ve geciktirir. Diyor ki arkadaşlar, kararsız kaldığınız konuda lütfen kendinizi sıkmayın. İşte onu mu seçsem bunu mu seçsem demeyin. Rahat bırakın kendinizi. Sizi yol nereye götüreceğini zaten bir şekilde o sizi istediğiniz yöne götürecek zaten. Siz sadece sürekli düşünüp onu mu seçsem bunu mu seçsem demeyin. Akışta olun. O seçtiğiniz yol zaten sizin için olumlu olacak. Akışta olun diyor. Zihninizi sürekli böyle şeyler için yormayın. Akış zaten seni gideceğin yere götürecek. Direnme. Bir kararını ver diyor arkadaşlar. Dördü seçenler. Affetmeniz gerektiği çıkmıştı. Dördü seçenler. Bakalım bir kart seçeceğim yine. Işığı yarat. Düşüncelerinle, duygularınla ışığın dünyasını yarat. Sonra o dünyada yaşaman an meselesi. Burada ne çıkmıştı? Kırık kalp çıkmıştı. Şimdi burada da diyor ki arkadaşlar, kalbiniz kırıldı, çok acı çektiniz, belki aldatıldınız, belki ihanet gördünüz, belki annenizden, ablanızdan, kız kardeşinizden ya da bir erkek arkadaşınızdan, kız arkadaşınızdan hiç fark etmez birisinden bir dolayı bir kalbiniz kırılmış, kalp kırılma durumu olmuş. Diyor ki sadece kendi ışığını kendin yarat. Kendini bu kadar üzersen, kendini bu kadar yorarsan sana hiçbir faydası yok. Affet diyor. Affedeceksin de zaten. Kendi ışığını kendin yarat. Bir kişiyi veya bir durumu affetmediğimiz zaman o bizi sürekli aynı duruma sokacaktır. Sürekli aynı şeyleri yaşarız. Mesela bir konuda şöyle söyleyeyim. Eski sevgilinizle kötü ayrıldınız, onu affetmediniz, sizi aldattı veya arkadaşınızla. Onu affetmedikçe hep öyle insanları hayatınıza çekersiniz ve hep aynı durumu yaşarsınız arkadaşlar. O yüzden kendi ışığını kendin yarat, onu affet diyor. Beşi seçenler.
5'i seçenler ne çıkmıştı? Bakalım. Kalp tutan erkek, bir teklif alacağınız veya bir teklif edeceğiniz çıkmıştı. Bakalım. Şimdi yoğunlaşın. Bir tane daha kart seçeceğim. 5'i seçenler için. 2 tane kart geldi. Diyor ki arkadaşlar, teklif edecekseniz, edeceksiniz zaten veya teklif gelecek size. Sadece belki bu teklif hemen kabul olmayabilir, hemen olmayabilir. Yani hemen kabul etmeyebilir karşıdaki kişi veya siz kabul etmeyebilirsiniz. Bir şeyleri zamana bırakın. Zaten belirli bir zaman sonra bu istediğiniz şeyi elde edeceksiniz diyor. Burada evlenme teklifi, eğer karşıdaki kişi sizi kabul etmezse veya siz karşıdaki kişiyi kabul etmezseniz de bir şeyleri zamana bırakmanız gerektiğini söylüyor. Bırakın, zamanla hallolacak diyor. Çünkü dileğin oldu kartı çıkmazdı o zaman. Dileğin oldu, yüreğindeki gerçekleşti, bunu bil. En güzel bu çıktı bence. Dileğiniz oldu. Aklınızdan şu anda ne geçirdiyseniz oldu arkadaşlar. Kartların cevapları bu şekilde oldu. Bir sonraki videom neyle alakalı olsun? Bana yorum atarsanız sevinirim. Eski takipçilerimi geri istiyorum. Yorumlar istiyorum. Sizi çok özledim. Kendinize iyi bakın. En yakın zamanda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, mutlu kalın.